Herkese tekrardan selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kargo açılışı yapacağız. Benim e, şu kargolarım var. Sanırım diğer fazla da var arkadaşlar. Sanırım başka da var arkadaşlar. Ama ilk önce bunları açarak başlamak istiyorum. Hemen açalım o zaman. Evet arkadaşlar, pıtlarla paketlenmiş çok güzel bir şekilde. Ve ben bunları patlatmayı da çok seviyorum. Hemen bir aç almaya çalışıyorum arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Ben şöyle bir set aldım. Ve çok güzel şuna koymuşlar arkadaşlar. Ben çok beğendim. Hemen şimdi açalım. Çıkarsa. Şöyle bir kitap da almıştım. Şunu hemen İçinden e, kitabı da var çünkü arkadaşlar. Şunu da şöyle bayağı kalınmış arkadaşlar. Ve çizgili. Ben çok beğendim. Şimdi hemen kalemlerimizi göstermek istiyorum. Kalemlerimiz de şöyle arkadaşlar. Ee, hemen size silgisini göstereyim. Şöyle Serve marka bu arada arkadaşlar. Şöyle bir silgisi var. Sonra şöyle bir uç şeyi var arkadaşlar. Bunu açınca yine silgisi karşılıyor bize. Ucu da var içinde. Şöyle nasıl açılıyor ben daha onu keşfedeceğim arkadaşlar. Hiç bilmiyorum çünkü. Keşfedince size de söylerim. Sonra hemen kalemimiz var. Ben zaten bu kalemlere bayılıyorum arkadaşlar. O yüzden sipariş ettim. Sanırım bir tane daha böyle bir kalem daha sipariş etmiştim arkadaşlar. O geldi mi şu anda bilmiyorum. Daha diğer kargolarımı açınca göreceğiz arkadaşlar. Ben şimdi hemen bunları yerine koyayım o zaman. Evet arkadaşlar, ben bir de bunu aldım kalemlerimi koymak için. Çok güzel bu da. Hemen bunu da yana koyuyoruz. Ve son bir paket daha var. Aslında ben daha çok şey aldım arkadaşlar. Ama sanırım onlar da gelince ben size gösteririm. Hemen bunu da açalım. Evet arkadaşlar, son paketimizi açtık ama aslında benim daha çok şeylerim vardı. Onlar da gelince tabii ki video gelecek. Şöyle bir kalem seti daha aldım arkadaşlar. Bunun pembesini aldım arkadaşlar. Çok güzeldi. Ama arkadaşlar ben size hemen şu oradan silgi çıkıyordu ya uç kısmından arkadaşlar. Bu da arkadaşlar fosforlu kalem. O yüzden iki tür olsun diye öyle aldım arkadaşlar. Uç sanırım şuradan açılıyor arkadaşlar.
Evet, buldum arkadaşlar. Arkasından açılıyormuş. Arkasından açılıyormuş uçlarda. İçine girerse tabii. Evet. Şimdi yine pembesi var arkadaşlar. Ondan sonra da pembe yine Serve'nin silgisi var. Hemen bunları da denemek istiyorum. İçinden çıktığı kitapla. İlk önce ben bunları hemen e, bunları tabii ayıracağım. Poşetlerini de hemen çöpe atıp get geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, verilen içinden çıkan kitabı açtım. Bu arada içinden ben kendim seçerek açtım. Şu ikisi set halinde satılıyordu. Hemen ben birinci sayfasını açıyorum. Ve şimdi bu kalemleri hemen bir hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki çok güzel kayıyor arkadaşlar. Arkasında da gördüğünüz gibi silgisi var. Şurası da yumuşak olduğu için ben bu kalemleri çok seviyorum. Markası Serve yine dediğim gibi. Hemen silgisini deneyelim arkadaşlar. Silgisi Silgisini çok denemek istemiyorum. İdare eder arkadaşlar. Ee, ve hemen fosforlu kalemini deneyeceğiz ama çıkartamıyorum. Fosforlu kalemini deniyoruz arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi. O zaman şimdi diğer paketten de şu ucun silgisini deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü diğerleri de aynı olacağı için. Bu silgi de çok güzel arkadaşlar. Bu silgi daha güzelmiş. Ee, denediklerim bunlar arkadaşlar. Ben beğendim. Çok beğendim hatta. Hemen o zaman. Pardon arkadaşlar. Size de tavsiye ederim tabii ki. O zaman kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, videomu beğen, e, bu tarz videoların devamlı gelmek devamlı <laughs> gelmesini istiyorsanız konuşamadım. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan takipçilerim varsa hemen abone olabilirler. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.